Teraziler, çok seviyorum terazileri. Teraziler çok zeki insanlar. yüz kişiyi, bin kişiyi sorabilirler ama en son terazi bildiği gibi yapar. Yani en son kararı en yani doğru veya yanlış ama en son yapar. Şimdi teraziler o kadar yanlış anlaşmaya maruz kaldılar, kaldılar ki teraziler çok iyi niyetler ve çok güzel şeyler yaptılar, yardım ettiler, bir sürü şeyler yaptılar ama her zaman sanki ne yaptı iyi, kötülük ona döndü. Her yaptığı iyilik için kötü ona döndü. O yüzden biraz üzgün, o yüzden biraz sıkıntılı. Terapi alabilirsiniz. Evet biliyorum çok sıkıntılar yaşadınız. Çok birikimler oldu sizde. Teraziler için biraz affedin ya. Teraziler affedin biraz. Teslim olun bazı şeyleri. Özellikle affetme. Bakın intikama veya böyle intikam alacağım, e, sorgulayacağım, böyle yapacağım, şöyle yapmayın bunu. Bırakın. Bırakın bazı şeyler. Allah'a havale edin bazı şeyler. Çünkü çok şeylere şahit olacaksınız. Terazilere çok haksızlık oldu bu arada. Terazi, gidin yürüyüş yapın, tatile gidin. Artık bu yatırım sizin için yapın artık. Başkası için yatırım yapmayın. Çocuğunuz için artık yatırımı bırakın biraz. Bir süreç yatırımı bırakın. Kendiniz için yatırım yapın. Bu parayla alakalı ben konuşmuyorum. Yatırım ruhsal, psikoloji tarafından. Çünkü sizin psikolojiniz mahvoldu. Daha iyi bir şekilde sağlık tarafından dikkat edin. Daha sağlıklı yemek, daha e, yürüyüş yapın. Kendiniz için bir şeyler yapın. Özellikle affetme duygusu hiçbir zaman sizde eksik olmasın. Çünkü bir terazi kendi böyle affetmezse yaşadığı sıkıntılardan dolayı kalp krizi geçebilir. Geçirebilir yani bu kadar sıkıntı yaşadığı etrafındaki insanlardan terazi. Teraziler yatırım için para anlamında, parayla alakalı, yatırımlar alakalı bir sürü ilerlemeler olacak ama hangisi artık siz karar vereceksiniz, orada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü birkaç iş içinde olabilirsiniz, birkaç bağlantı içinde olabilirsiniz. Ev içinde sizi çok huzurlu görmüyorum ben. Gelecek süreç sizin için çok önemli kararlar vermek için zorlanırsınız. Hayırlısı Allah'ın izniyle. Size çok güveniyorum. Biliyorum siz çok şeyler biliyorsunuz. Sağlık tarafından mide, bağırsak, karın bölgenize biraz daha fazla dikkat edebilirsiniz. Tedavi görmek, ameliyat yapmak teraziler için bu ay ve gelecek ay biraz sıkıntılı olabilir sağlık tarafından. O yüzden dikkat edin, temizlemeler yapın. Teraziler, sizin yorumunuzu okuyorum. Harika destek verdiniz bana. Ben sizi çok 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 seviyorum. Tüm sorularınız için cevap vereceğim. Sizi çok seviyorum. Beni takip edin.